Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu arada bugün video olmadı. Video dışında soru çıkarttım. Çok güzel bir şey buldum. Ama profilini de göstereyim. Gördüğünüz gibi abimde iki kromatik var. Biliyorsunuz ki Edgar'ı Supercell herkese ücretsiz vermişti. 8. gün hediyesi. Hadi başlayalım. Başladık video. Abim Surge aldı, ben Edgar aldım. Bakın yılbaşı şeyleri. Bugün hediye edilen pinler. Bir tane aldık. Poco mu? Yok. Ah, öldüm ben. Bu arada arkadaşlar Edgar bug'lı gibi 10. seviye yapmadan adamları vurduğunda şeyin yenileniyor. Canı yenileniyor. Bir de dolduğunda ultim bile kendiliğinden doluyor. Böyle bir tane özelliği var. Nedense Supercell yanlış mı yapmış bilmiyorum. Ah geliyor. Ah! Abimin 7 yükü var çünkü ben ölmüştüm. Hop. Hayır. Hayır. Abi. Abi vur. Aa, hayır. Abi hadi son 3 takım kaldı. Şu ikisi bir de şu üsttekiler. Benim bunlar. Hayır. Yine mi? Hesaplaşma arkadaşlar. Oğlum bu ne ya? Hemen alıyor. Tamam, hep şey öldürdük. Abi sen onu uzaktan sık. Bebe ya gelmeyin.
Abi. Neyse. Üzülmüyoruz. 7 kupa aldık.
Back on the grind.
100 jeton aldık. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, ben birazcık hastayım. Şu görevleri yapacağım.
Brawl? It's party time! You wanna brawl?
Abim district karakteri alsan yok. O Surge'la devam edecek. Galiba Surge'la kasmak istiyor.
No, I'm in charge.
Piper var, dikkat. Kral tamam. Kral'ı öldürdük. Daryl geliyor. Daryl, Daryl. Bu arada Daryl'da da şey var. Kendiliğinden doluyor. Pas ver. Top bende artık. Aa! Arkadaşlar bu arada Supercell kendi kalene gol atmayı yasakladı.
No, I'm in charge.
Bence iyi bir özellik olmuş. Kendi kalene falan gol atma. Oy öldürdü.
Stay down.
Abi şurada pas ver. Oy. Ben öldürdüm. Oy. Orada abim harika pas verdi.
The ball.
Ah. Ah. Aha gol be. Kazandık.
Don't mess with the ball.
260 jeton aldık.
Party time!
Arkadaşlar büyük kutu açabilirsiniz. Açabiliriz isterseniz. Hadi bir sonraki hedef şey ya. Sonraki hedef 10 elmas. Benim de elmaslarım var. Yapabiliriz de yapmayacağım. Dur hediye talanı oynayalım.
Let's party!
Ben
Can't believe I have to.
Edgar alacağım. Oy karşıda Leon var.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar kışın her yıl kış olunca bize şey veriyorlar.
Leave me alone.
Yani hediye talanı haritasını getiriyorlar.
Wow, hardcore.
Ah.
Back on the grind.
Geliyorlar.
Leave me alone.
Hayır! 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 Arkadaşlar bu maçı yenildik. Ama benim çarpıya bastığı için ben de kesinlikle çarpıya basmak zorundayım.
I could do this if I wanted to.
Şey. Abim şey seçmiş. Ben ne alayım? Ben de Brock alayım.
It's go time.
Evet arkadaşlar, ben de Brock aldım.
Let's do this.
Abi benim altında Elif Su diye bir tane bir şey var. Elif Su. Abi sen burayı koru. Abi sen hediyeyi koru, hediyeyi. Bizimki aldı. Abi sen hediyeyi koru. Abi sen hediyeyi koru. O bizimki ne oldu? Elif Su güzel oynadı. Oley. Çok güzel mi? 32.
It's go time. Woo! Let's go.
Abim savaşçı seçemedi. Evet. Bu arada her şey Edgar alıyor.
It's time to level up.
Yani bayram da geldi biliyorsunuz birkaç gün önce.
Oy oy. Ya nasıl?
Oy.
Move those feet.
Aa! Ben ona sıkmadım mı? Orada ona sık.
It's go time.
Abi şuradan at. Yes.
For real?
Aa! Abi bırakma bırakma. Orada çok büyük hata yaptın.
Hadi be.
It's go time.
Can iki kişiyi almıştım biliyor musun?
Orada çok büyük hata yaptın sen.
Evet.
Oh, you're so lucky.
Ben şunu diyeceğim de.
At can yerine adamlara sık. Can yerine.
Aynen.
Let's do this.
Ama bence Edgar'ın canı vurduktan sonra birazcık daha çok yenilense daha güzel bir karakter olabilirdi. Oyunun en iyi karakteri olabilirdi.
Evet.
For real?
Dikkatli olun, ödülü koruyun.
Abi sen ödülü koru, hediyeyi. Bak onlar da El Primo hediyeyi koruyor hep.
Rocket Rain!
Arvet koş. Koş. At.
For real?
İşte bu. Ne oluyor ya? Adam iyice delirdi.
It's time to level up.
Evet arkadaşlar. Tekrar hazır dedik. Bir kutu açacağız. Belki bu maçı da kazanırsak 30 verirse büyük kutu açabiliriz. Arkadaşlar bu arada Lord Enzel'den görmüşsünüzdür. Şurada bir tane detay var. Bakın. Burada Gale'la Lou geliyor. Bak Gale'la Lou geldi. Ama onlardan herhangi bir karakterin Gale ya da Lou'yu alırsanız ne çabuk alırsanız hemen size şeyi veriyor. Hemen bir tanesi yok oluyor. Mesela Lou aldınız atıyorum. Orada Lou yok oluyor. Geri kalıyor. Oy, Amber.
Bizde de ben de Spike aldım.
Güzel. Valla güzel bir tane efsanevi çıkarsa çok sevinirim.
Anam Edgar. Edgar alacak. Burayı bu bomba. Orada donsun.
Hop bir tane yedi. Aa! Edgar geliyor, Edgar.
Görüyorum.
Time to move to the boombox groove.
Ben de ultimi doldurdum.
Lan lan lan.
Öldürdüm.
Boombox, baby.
Aa!
Got skills.
Hileli mi ya? Ne oldu az önce? Aa, hediyeyi aldı, hediyeyi.
İnternet gitti.
Ben internet kasmaya başladı.
For real? Rock got
Hayır! İnternet saymayız ya.
It's go time.
Ay gidemedim.
Oh no,
Arkadaşlar o elması alıp büyük kutuyu açalım. Video bitecek zaten.
You gotta be kidding.
Önceki videoları kısa yaptık. Bu videoyu birazcık uzun yapmak istiyorum.
Time to move to the boombox groove.
Ooh, you got destroyed.
Hayır! Onu aldık.
Let's do this.
Yani bir tane daha el oynayalım.
Time to move to the boombox groove.
Abi sen sort al.
Surge Protector!
Ben de ne alayım? Ben de Nita alayım. Ya da ben Colt alayım ya. Colt uzun.
Brawn and beauty.
Abi sen orayı koru. Sörtün ya. Abi orayı koru sen ya.
İşte.
Hayır hediye hediye.
İşte diye koruyorum.
Korumuyorsun.
Check out my guns. <laughs>
Ben şu kenarda duracağım.
Prime time, baby.
Ben bizim Hilal almış zaten ya. At artık. At artık işte bu. Aa! Doğruya bitmedi, o sona da aldı. Ya öldüm. Abi koruyun, geliyorlar.
Watch out.
Yes.
Check out my headshot.
Tam o gitti, o gitti.
Number one.
Piu piu piu.
Ne komik ya. Piu piu piu.
Watch out.
At artık. At artık. İşte bu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzleyenler kalsın, izlemeyenler de kalmasın. Çünkü bir tane kutu açacağız. Kutu açacağız. Kutu açacağız. Açıyoruz. Arkadaşlar 48 yazdı ve bir şey çıkmadı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.